Evet, merhaba, merhaba. Efendim dün yarım kalan yerimizden devam edeceğiz. Ben arkadaşlarımı biraz tanıtmak istiyorum müsaade ederseniz. Aslında dün şunu söylemiştim. Yani ustaya sormuşlar, demişler ki en büyük israfınız nedir? O da demiş ki hak etmeyene hak etmediği değeri vermek demiş. Ee, şimdi burada hak eden üç tane isim var. Hakikaten bence fazlasıyla hak eden üç tane isim var. Şimdi onlarla sırayla, tabii burada Ebru Hanım'a hemen gönderme yapıyorum. Çünkü düşünün, ömrünü bu işe vermiş aileler, e, hatta e, ne diyelim sülaleler diyelim, çünkü yüz yüz elli yıldan bahseden insanlar var. Onları on beş dakikada, on beşer dakikada hep beraber anlamaya çalışacağız. Hem şehirlerini hem de kendilerini, hem yaptıkları işi. E, o yüzden sırayla önce Zeki Saygı, Malatya, aslında Malatya'yı sırtında taşıyor. Malatya'nın fırın yemeklerini e, Türkiye'de daha iyi yapan, daha özel yapan hiçbir yer yok. Malatya'da da yok, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yanında aslında tabii Adanalılara Ali Göde'yi anlatmam çok anlamlı değil. Ee, Ali Göde'nin son kuşak, doğru mu şu anda?
Üçüncü kuşak.
Evet, üçüncü kuşak. Ha, son kuşak yanlış oldu tabii. İnşallah daha sekiz on kuşak olacak. Üçüncü kuşak ee, şalgamı üreten ve çok özel üreten bir ailenin ferdi burada. Ve üçüncü sırada aslında dün yarım kaldı şeyimiz, hikayemiz Harun Bey var. Bir taraftan Mevlevi mutfağı, bir taraftan Konya'nın derin Selçuklu mutfağına göndermede bulunan çok özel bir mutfağa sahip. Ee, müsaade ederseniz sırayla hızlıca Zeki ile başlayalım. Önce Zeki kendisini çok kısa bize anlatsın lütfen.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hanımefendiler, beyefendiler. Ee, biz Malatya'da, e, Malatya'nın fırın kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. Efendim, e, dört kuşaktır bu mesleği icra ediyoruz. Rahmetli dedem, babam, ben ve evlatlarımız bu mesleği dört kuşaktır icra ediyoruz. Aynı zamanda Malatya'mızın e, çok müstesna, çok zengin e, yemekleri var. Mesela seksen çeşit.
Onları daha sonra anlat.
Tamam, hay hay.
Evet, hemen e, şeye geçelim, Emre'ye geçelim. Emre de kendisini bir anlatsın.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık festivalimize katıldığınız için. Ee, ben Emre Göde, Ali Göde Şalgam'ın üçüncü kuşak temsilcisiyim. Ee, evliyim, iki çocuk babasıyım. Mesleğimi devam ettiriyorum. İnşallah daha da uzun seneler devam ettiririz.
Evet, sevgili Harun.
bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum, Konya doğumluyum, Beyşehir.
E, Lokmahane lokantalarının kurucu ortağıyım, e, kurucusuyum. Aynı zamanda e, şefi de sayılırım. E, Konya e, mutfağında e, ikiye bölmüş durumdayım mutfağı. Ee, Anadolu e, ve Konya kültür yemekleri ve çarşı yemekleri olarak e, lokmahaneler şu anda e, e, hizmete devam ediyor.
Evet, güzel. Şimdi ikinci soruyu sevgili Zeki'ye yöneltiyorum. Şimdi şehrin mutfağını yine kısaca lütfen. Malatya deyince ne anlamalı insanlar? Malatya mutfağı deyince ne anlamalı?
Efendim, Allah razı olsun, çok güzel bir soru. Malatya Cenab-ı Allah'ın çok müstesna bir şehri. Yani ben Malatyalıyım diye değil de biz aslen Adıyamanlıyız. Ee, Malatya Cenab-ı Allah'ın o kadar hazine-i rahmetine masada konmuş ki meyveleri, insanı, suyu, havası, suyu dünyada ikinci. Kendi doğal haliyle hemen sekiz kilometre öteden bir dağdan çıkıyor. Ee, kendi yöntemiyle musluklarımıza geliyor. Yine e, fırın kültürü çok yaygın. Mesela Malatya'da insanlar kasaptan et alır. Hemen ya güveç ya işte lahmacun fırına ne eline geçerse kasapta yapar, fırına verir. Bir de Malatya'da fırın kültüründe çok müstesna bir tava kültürü var ki eti sanata dönüşen, çok tek, e, sanatsal bir tekniği olan bir e, fırın tekniği. Mesela biz bulgur pilavını bile fırında pişiriyoruz. O kadar zengin yemeklerimiz, o kadar lezzetli yemeklerimiz var. Bir de seksen çeşit Malatya'nın bulgurdan. Bulgurda da Malatya çok e, Cenab-ı Allah'ın e, nimetine masada kurmuş bir şehir. on beş çeşit de e, yapraklardan, Malatya kavak yaprağı hariç bütün yapraklardan köfte yapıyor.
O zaman Malatya'yı alkışlamak istersiniz diye düşünüyorum. Yani Malatya bunu hak ediyor en azından. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen geçiyorum Emre'ye. Emre de e, şimdi bize neyi anlatıyor? Adana mutfağını anlatıyor. Biz Adana'da ilginç. Gerçi oldukça vakıf olduk ama bir de senden dinleyelim.
Adana e, fark, çok farklı kültürlerin bir araya geldiği bir şehir. E, bunun sonucunda da çok farklı lezzetler, çok geniş bir mutfağa sahip. E, ben kız...
Sanırım sokak lezzetlerinde de bayağı Adana e, volümlü.
Evet, yani şeyin, e, koyunun, dananın neredeyse her yerini işleyebiliyoruz. E, bunun sonucunda da ne oluyor? E, gastronominin başkenti desek yeridir.
Oo, güzel, güzel, evet, güzel bir iddia.
Çünkü mesela benim e, her zaman söylediğim bir şey var. Ete lezzet veren, e, bulgura şekil veren bir memleket.
İyi bir slogan. Neymiş ete?
Evet. Ete lezzet veren, bulgura şekil veren.
Güzel, alkışlayın bence yine Adana'yı. Adanalılar yok herhalde burada anladığım kadarıyla.
Mutfağında. Peki, evet Harun Bey, sen ne diyorsun Konya mutfağına?
Şimdi Konya mutfağı aslında e, üstü kapalı kalmış bir mutfaktır. E, Konya mutfağında şöyle bir şey vardır. E, esnaf lokantacılığı gelişmediği için e, yemek kültürü hep evde gelişmiştir. E, ama bu arada tabii e, çarşı yemekleri olarak da bilinen işte fırın kebapçılar, e, kelleciler ve etli ekmek fırınları olduğu için e, şimdi biz de tabii lokmahane olarak bu e, eski evde gelişen kültür e, yemeklerini mevsimsel olarak kendi lokantamıza taşıdık. Aslında Konya e, geniş bir e, coğrafya yapısıyla bir Toroslardan indiğiniz zaman e, aşağıda sonsuz bir ovaya ulaşıyorsunuz. Bu ovada e, işte buğdayından, arpasından, susamından e, her e, çeşit sebze ve meyveyi de yetiştirdiği için bu coğrafyada bu harmanlar yapılıyor ve bu da sofraya bir lezzet olarak geliyor.
Peki biraz benzer bir soru olacak ama sevgili Zeki. Yani aslında doğal olarak Malatya mutfağı senin de mutfağın. Ama ben yine de senin e, Hacı Baba'da mutfağını şekillendiren unsurlar neler? Ne tür temellere dayandırıyorsun? Onları paylaşalım istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Rahmetli dedem bin dokuz yüz kırk ikide e, Malatya'ya ilk döner sokan e, zat ve aynı zamanda çok iyi bir sanatkar. Bıçak kıymasından da çok güzel kıyma e, kebabı yapıyor. E, Adıyaman'dan Malatya'ya gö-, Malatya'ya göçüyor. O zaman da Adıyaman Malatya'nın bir ilçesi. Sonra babam onun yanında yetişiyor. Hani derler ya, e, şey, he, usta çırak ilişkisi. Babam maşallah subhanallah dedemi fersah fersah geçiyor. E, bu sefer babam Malatya'nın e, değeri olan fırın yemeklerini yapıyor. Malatya'da dediğim gibi mesela kuzu dolmalar, kaburga dolmalar, fırın kebaplar, tandır kebaplar, kağıt kebapları, bir de sebzeyi sanata dönüştüren, eti en güzel şekilde, tabii bizden daha güzel üstadlarımız da burada, onların yanında konuşmamız biraz abesle iştigal ama affına sığınarak konuşuyorum. E, malumunuz abi tabii e, aynı zamanda Malatya'da o kadar güzel bir fırın yemeği var ki İnşallah e, sayın seyircilerimizi de davet ediyoruz. E, biz Malatyalı olduğumuz için değil de Cenab-ı Allah'ın çok büyük nimetlerine mazhar olmuşuz. Aynı zamanda çok yakın gelecekte keşfedilmeyi bekleyen bir mutfak. Zaten biz de bu derneği yaklaşık altı yedi aydır buradaki e, çok güzel gurmeler de hep Malatya'ya teşrif ediyorlar. Önümüzdeki günlerde bu Aslantepe Höyüğü UNESCO'ya girmesiyle beraber biz gastronomi olarak da inşallah pek yakın zamanda gastronomi e, UNESCO'ya gireceğiz inşallah.
Peki, umut ediyoruz. Evet, Emre'cim senden de şalgamın hikayesini dinlemek istiyorum. Yani şalgam Adana için vazgeçilmez bir içecek. Ee, bunu bize bir anlat. Ne oldu, nasıl oldu bildiğim kadarıyla çok önemli bir tarihsel kayıt da var. Yani Churchill'le e, dedeniz arasında sanırım yaşanan bir de diyalog var. Bu da dahil lütfen hızlıca anlatırsan sevinirim.
Şimdi e, şöyle bir şey var. Biz doksan bir yıldır bu işi bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. E, rahmetli dedem bin dokuz yüz otuzda bu işe başlıyor. Sonra babam, ben üçüncü kuşak olarak devam ettiriyorum. En çok önem verdiğimiz iki şey: bir, e, kullandığımız ham madde kaliteli olması gerekiyor. İki, doğallık. Hiçbir şekilde koruyucu katkı, e, maddesi kullanmadan şalgamı üretim aşamasına getiriyoruz. Ve üretim sürecimiz de biraz uzun. Yaklaşık on beş on altı günde bu hale geliyor. E, ondan sonra müşterilerimize satışa sunuyoruz. Kendi çocuğumuza içirmediğimiz şeyi de kimseye içirmiyoruz. E, Winston Churchill ile İnönü, e, İsmet İnönü Yenice'ye İkinci Dünya Savaşı'na girersin girmezsin, e, konuşmalar için Yenice'ye geliyorlar. Bu arada Yenice'yi biz Adana diye tanıtıyoruz. Hani bakın biz zaten yeni bir savaştan çıktık. E, ikinci bir savaşı kaldıramayız diye. İşte, e, hatta tren hala Yenice otogarında, e, duruyor, buluştukları tren. Küçük bir müze haline getirmişler. E, işte yemekler ikram ediliyor, işte şalgamlar ikram ediliyor. Çok beğeniyor şalgamı. İşte bu şalgamın ustasıyla tanışmak istiyorum, e, diyor. Hatta bu kitaplarda falan da çıktı, haberlerde çıktı. İşte dedeyi alıyorlar çarşıdan, götürüyorlar Yenice'ye. Diyorlar ki hani anlat bunu nasıl yapıyorsun diye. Dedem diyor ki anlatamam. Hani bir, bu sır diyor bizde. İşte Churchill de diyor ki hani İngiltere Başbakanlığı bırakıp şalgamcı mı olacağım diyor, anlat. Devlet sırrı bu diyor. Ben diyor çocuklarımın üstüne yemin ettim diyor, sırrımı diyor veremem. Orada işte küçük bir münakaşa gibi bir şey oluyor. İsmet İnönü hemen devreye giriyor. Diyor ki bu, e, Türk insanının diyor nasıl diyor sır sakladığını diyor size diyor gösterir. Biz diyor sizin müttefikiniz olarak bize nasıl güveneceğinizi diyor kısaca diyor anlamış oldunuz.
Evet, çok güzel. Hikaye. Evet Harun, şimdi senden dinliyoruz. Senin restoranındaki temeller.
Ya şimdi tabii e, biraz önce de söylediğim gibi Adnan abi, e, bu o, biz e, şimdi Konya'da iki tane kültür var. Bir Konya mutfağı olarak gelişen bir kültür var. Bir de e, kültür yemekler olarak evde gelişen yemekler olarak ikiye ayırdım. Ben restoranı o şekilde dizayn ettim ikisini de. Çarşı yemekleri olarak e, Konya mutfağını ayırdım. Daha çok e, ağırlıkta işte etli ekmek ve fırın kebabı üzerine, bamya çorbası ve yaprak sarması üzerine, sac arası höşmerim üzerine gidiyor. İlk lokantamızda Konya kültür yemekler olarak e, yapmıştık. Tabii biz bu açığı e, şöyle, e, insanlar hep Konya'ya geldiğinde ya etli ekmek, fırın kebabı, etli ekmek, fırın kebabı, bamya çorbası, başka bir şey yok mu hikayesiyle doğdu. Biz evdeki gelişen yemeği lokantaya uyarlayarak bu şekilde e, bir e, Şey kazandık. Zor oldu mu? Evet oldu. Çok bilgi aldık, araştırdık. Şehrin e, bu gastronomi e, yazarlarından da e, yardım alarak bunu başardık. Şu anda da başarılı bir şekilde e, götürüyoruz. Ben aslında burada e, şeye de değinmek istiyorum. Etli ekmeğe de değinmek istiyorum. Şimdi etli ekmek e, şeyi bozularak yürüdü. Hep uzattılar, incelttiler, hamuru mayasını kaldırdılar. Öyle giderken şimdi dışarıdan gelen misafir diyor ki ya etli ekmek diyor incecik çıtır çıtır, ya lahmacun değil kardeşim bu. Bu etli ekmek. Etli ekmek özellikle. Etli ekmeğin e, uzunluğu doksan santim olacak. Eni bir karış olacak, yirmi beş santim olacak. Ekşi mayalı hamur olacak. Sebzesi anlık zırhta çekilecek. Mümkünse kuzu eti kaburga, şimdiki jenerasyona yediremiyoruz ama biz şimdi ikiye böldüğümüz için kuzu etinden mi istersiniz, dana etinden mi istersiniz diye kuzu kaburgada zırhlanarak aynı e, hemen anlık olarak yapılması lazım. Şimdi çarşı hikayesi de yani oradan geliyor. Eskiden e, dışarıda biraz Konya kültüründe ye-, dışarıda yemek yemek ayıptı. Ayıp karşılıyorlardı. Ee, işte fırına giderdiniz, iç götürdünüz, etli ekmeğinizi yaptırır, dükkanda yerdiniz. Çünkü oturacak masa sandalye de yoktu. Fırın kebapçılar da öyleydi. Sonra işte lokanta kültürü gelişmeye başladı. Bu şekilde biz de bu kültürü yaşatmaya, devam ettirmeye çalışıyoruz Adnan Bey.
Ustalar Türkiye'nin farklı bölgelerindendi. Onları alkışlayarak arkaya alıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.